Arkadaşlar hepinize merhaba. Mert Celal ve Eymen'e şimdi ben sürpriz yaptım. Balonları şişirdim içine. Bir balonun içine şekerler koydum. Bakalım Mert Celal ve Eymen bulabilecek mi? Acaba hangi balonda? Eymen bir dur. Mert Celal bekle. Eymen gözünü aç bakayım. Bir dakika bekleyin ama bekleyin. Ben başlayın diyeceğim zaman bana bakın. Mert Celal oturun şuraya, karşıma geçin. Karşıma geçin. Heyecanlı mısınız? Mert Celal heyecanlı mısın? Şimdi bana bakın. Arkadaşlar ben 1, 2, 3 dediğim zaman başlayacaksınız.
Yes.
1, 2, 3 başlayın.
1,
Hadi arayın bakalım. Arayın.
Aa, bunda bir şey var.
Bilmiyorum hangisinde.
Bunda. Aa, bunda.
Mert Celal buldu. <laughs> Mert Celal yakaladı. Evet arkadaşlar bakalım onda mı? Onda dedi ama bilmiyoruz bakalım. Bakalım. Evet arkadaşlar sallanıyor. Oo patladı. <laughs> Şekerler uçuştu arkadaşlar. Mert Celal buldu. Evet bakalım kaç tane şeker koymuştum ben? Bir tane.
Bak.
Evet.
Bir tane yok koydun, çok koydun.
Bilmiyorum, hadi arayın bakayım bulabilecek misiniz? Diğer şekerler nerede?
Şeker alacağım. Kim şeker bulursa kazanır. Çünkü